Dampigo'nun güvenli ve dayanıklı iş güvenliği ayakkabılarıyla tanışın. Fly çelik burun modeli, ayaklarınızı korurken şıklığı da ihmal etmiyor. iki yüz joule darbe ve bin beş yüz Newton ezilme direnciyle çelik burun koruma, inşaat, madencilik ve depolama gibi zorlu iş sahalarında maksimum güvenlik sağlar. Poliüretan enjeksiyon tabanı sayesinde kaymazlık, şok emilimi ve uzun süreli konfor sağlar. Hafif ve esnek yapısıyla gün boyu rahat hareket edin. Dampigo iş güvenlik ayakkabıları, yağ ve kimyasallara dayanıklı malzemesiyle en zorlu çalışma koşullarında bile üstün koruma sunar. Dampigo hizmetiyle güvendesiniz. Dampigo, müşteri memnuniyetini ön planda tutarak satış öncesi ve sonrası süreçlerde her zaman yanınızda. Ürün seçiminizden kurulumuna, kullanımından bakımına kadar uzman desteğimizle size rehberlik ediyoruz. Güvenliğiniz, konforunuz ve sağlığınız bizim için en önemli öncelik. Zorlu çalışma koşullarında bile Dampigo ile her adımda güvende olun. Siz de iş güvenliğinizi bir adım öteye taşımak için hemen sipariş verin. Daha fazla bilgi ve alışveriş için web sitemiz dampigo nokta com nokta tr'yi ziyaret edin. Sorularınız için bize ulaşın, uzman ekibimiz size yardımcı olmaktan mutluluk duyacaktır. Ürünlerimiz hakkında bilgi almak, sipariş vermek veya toptan alım için görüşmek mi istiyorsunuz? Çok kolay. Hemen WhatsApp üzerinden bizimle iletişime geçebilir, e-posta ile teklif alabilir, Q R kodu okutarak doğrudan sipariş sayfamıza gidebilirsiniz. Toptan alımlar için özel fiyatlarımız var. Sizin için en uygun çözümü sunmak isteriz. Sorularınız mı var? Profesyonel ekibimiz size en iyi desteği vermeye hazır. Hemen şimdi iletişime geçin.